Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de bahçemize geldik. Bamya işi toplayacağım, bamya toplayacağım. Bamyalarımız çiçek oldu. Döl vermeye başladı artık. Buradan iki günde bir, iki gün duruyoruz. Üçüncü günü bamyalarımızı topluyoruz. Diktiğim kavunlar, karpuzlar da artık olmaya başladı. Yavaş yavaş artık tek tek arada bir alıyoruz, kullanıyoruz, yiyoruz ya daha doğrusu. Domateslerimde de fazla nedense bu sene döl olmadı. Da poyrazdan diyorlar. Burada poyraz yel esin, çok esince ürünlerimiz fazla döl vermezmiş. Ama bağlarımız güzel. Diktiğimiz bağlarımız, üzümlerimiz de yetmeye başladı. Aradakiler kavun, karpuz, bir sıra bamya. Şunlar da yeni diktiğimiz bağlarımız. Şimdi bamyamızı toplayalım. Bamya hasatımızı topluyoruz böyle. Şunlar çiçeği oluyor. Çok güzel çiçekleri var bamyanın. Şuna da çiçeğini dökmüş bamyalar. Çiçek bamyası yani. Yeni yeni vermeye başladı bamyalarımız. Bir haftadır toplamaya başladık. Böyle fazla yok bamyam, çok uzun çok değil yani. Bir sıra diktiydim boydan boya şöyle mesela bir sıra. Arkadaşlar bakın. Çiçeği böyle. Şu çiçeğinin solmuş hali. Bu da içindeki çiçek bamyası. Allah'ım vermiş. Tabii emek olmayınca yemek olmaz diye atalarımızın bir sözü vardır.
Topluyorum. Buzdolabına koyuyorum kış hazırlıkları. Karınca misali. Şimdi hazırlıyoruz. Kışın da Allah'ın izniyle yiyeceğiz. Burada da var. Bu da bak görmemişim arkadaşlar. Kalmış. Burada öyle kartlaşmış. Bunu da görmemişim, kalmış. Bu da burada kartlaşmış. Bunu tohum olarak bıraktım. Bu iyice büyüyünce sertleşiyor, açılıyor arası. Onu geri seneye tohum olarak alacağım. Arkadaşlar bak bu çiçeğini dökmüş. Bu çiçek bamyası yani. Bu alttaki çiçek açmış. Bunlar böyle. Bir altta daha var. Böyle koparıyoruz, topluyoruz. Bu da çiçek açmış. Çok güzel çiçekleri var. İçinin çiçek rengi. Bu çiçeğini dökmüş. Bu da çiçeğini dökmüş. Şunlar tomurcuk, açmamış çiçek hali. Bunlar da birkaç gün sonra açacak. Bunun çiçeği solmuş. 2 gün duruyoruz. Üçüncü günü gelip topluyoruz. Çiçek bamyası olsun diyorsak 2 gün duracağız. Veya bir gün durup bir gün toplayacağız. Ama benim yerim küçük olduğu için, az olduğu için ben 2 günde bir geliyorum. 2 gün duruyorum. Üçüncü günü sabah geliyorum bak arkadaşlar. Şu tepesindekiler hep bunlar tomurcuk. Bunlar tek tek bamya oluyor. Şu açmış. Bu da açmış, çiçeğini dökmüş. Bunu da alıyorum. Kendi ekip biçtiğin top ürünü de almak çok güzel bir güzel duygu arkadaşlar. Bak bu da aynı yine kalmış, görmemişim arada. Bunları da ellemiyorum biraz büyüyünce. Çünkü Allah nasip ederse seneye tohum olarak da lazım. Onların ileride açılıyor, kuruyor, açılıyor. O zaman siyah siyah tohumlar oluyor, alıyorum.
Aralarına iyice bakmak lazım. Çünkü aralarda kalıyor. Açmış. Bak. O yüzden hemen 2 gün sonra bakıyoruz ki kocaman olmuş, kartlaşmış. Çok yaprak aralarına çok dikkatli dikkatli bakmak lazım.
Şunu anlat şunu.
Bamyamız böyle bir sıra bamya topladım. Şimdi bir tarafta da bir sıra daha var. Onları sonradan ekliydim. Bunlar daha önce ektiklerim. Bunlar güzel ürün ve toplamaya oldu. Onların biraz ürünleri az. Burada da karpuzlarımız var. Oldu karpuzlarımız. Burada da aynı karpuzlarımız var. Üzümlerimiz de olmaya başladı. Siyahlaştı artık arkadaşlar. Bu işte geçen seneki diktiğimiz bağlarımız. Üzümleri. Siyah üzüm. Şunlar da eski normal bağlarımız. Maşallah çok güzel üzümlerimiz var. Oldu üzümlerimiz artık. İnşallah hasatına başlayacağız. Birkaç güne kadar. O zaman da sizlerle paylaşırım üzüm hasatımızı. Harika, çok güzel üzümlerimiz var. Allah'ım hayırlı yedirmeyi nasip etsin. Şu bamyaları da sonradan dikmiştim arkadaşlar. Bunlar daha yeni az veriyor. Küçük daha bunlar. Bu da bir yarım sıra. Bamyalarımı topladım, eve getirdim. Böyle bir saat 2 saat bekleyince çiçekleri solmuş hale geliyor. Şimdi ayıtlayacağım. Bunu dolaba, derin dondurucuya kışa hazırlık bamya koyacağım. Şimdi ayıtlarken görüşelim. Böyle ayıtlıyoruz şu çiçeğini. Böyle kenarını, şu kipriklerini falan iyice ayıtlayacağız, temizleyeceğiz. Ondan sonra da şöyle saplarını alacağım. Ayıtlayıp çiçeğini temizleyip şu kipriklerini dahi temizleyeceğiz. Ben öyle yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Böyle çiçeğinden ayıklayacağız. Şimdi doğal daha karıncalar da geziyor. Bamya çiçeğinin içine karıncalar çok doluyor. Sapını da aldım. Böyle arkadaşlar sapını alıp kipriğini alıp temizleyeceğiz. Bak şöyle irileri var bazı aralarında. Bunları da şöyle ikiye bölüyorum, ortadan ikiye. Bamya çok zahmetli bir şey. Toplamasıyla, ayıklaması, gerçi kilosu falan da onlar da çok pahalı kuru bamya. Ama çok zahmetli yani. O parayı değer. Şunlar. Bunlar da çiçekte dökmüş halleriydi tarladan toplarken. Bunların çiçekleri yoktu. Çiçeklerini dökmüştüm. Çiçek bamyası bu. 3 tane domatesimin kabuklarını soydum. Köy domatesi. Şurada da 3 tane, 4 tane kıl biberim var. Çünkü bamyam az olduğu için bir tane de şöyle köy acı biberim var. Burada bamyalarımı da suya ıslattım. Şimdi domateslerimi doğruyorum. Domateslerimin kabuklarını soydum. Başlarını da aldım. Bir de kalmış. Bu şekilde yapıyorum. Her sene ben bu şekilde yaparım. Çok güzel. Beğenerek yeriz. Memnun kalırız. Sizlere de tavsiye yapıyorum. Bamyayı dolaba bu şekilde koyuyorum ben. Domateslerimi doğrayayım. Köy domatesi olduğu için köy domateslerinin altında biraz şeyler oluşuyor. Onu da aldığım halde yine de kalmış. Yine alıyorum. Başlarını falan. Biberlerimi doğradım. Doğruyorum daha doğrusu. İnce ince küçük küçük. Domateslerimi doğradım. Şimdi bu bir tane acı biberimi de doğrayayım. İçinde hafiften acılık olsun diye. Bunu da ilave yapıyorum. Böyle ocağıma koyuyorum.
Ocağın altını yaktım. Domateslerimi, biberlerimi koydum. Şimdi bamyalarımı da 2 kere yıkadım. Şimdi bamyalarımı da ilave yapıyorum. Burada 3-4 tane limon tuzum var. Salyalanmaması için bunu da ilave yapıyorum. Şimdi bunları böyle hafiften sararana kadar kavuracağız. Az bir şey sararsın yeterli. Bu şekilde çok güzel oluyor kışın. Yani yaz bamyası pişirmiş gibi. Taze çok güzel oluyor kurusunda. Tabii kurusu da güzel oluyor. Kurusunun da ayrı bir lezzeti var. Yaşın da ayrı bir lezzeti var. Bamyalarım kavruldu. 1-2 dakika daha kavrulsun. Soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da poşetleyeceğim. Dolaba dondurucuya koyacağım. Böyle bu şekilde yapıyorum. Çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Bu arada kanalıma da abone olup bu yorumdur, beğenidir yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir. Hafif sarar, hafiften sararsın yeterli geliyor. Poşetlerken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bamyam soğudu. Şimdi poşetliyorum. Bunu 3 parça veya 4 parça yaparım. Çünkü çok pişireceğim zaman 2 poşet boşaltırım. Az pişireceğim zaman bir poşet yeterli geliyor. Şöyle. Böyle havasını alacağız. Bu şekilde. Ağzını bağlıyorum. 2 seferde 3 seferde topluyorum. Bamyam yeri az olduğu için böyle topluyorum, biriktiriyorum dolapta. Ondan sonra bir kavuruyorum. Tekrar bir daha poşet yapıyorum. Böyle yayıp havasını alıp ağzını bağlıyorum. Kanalıma abone olup yorumdur, beğenidir yaparsanız sevinirim. Herhalde 4 poşet olacak böyle. Aynen dediğim gibi 4 poşet olacak.
Çok pişireceğim zaman 2 poşet boşaltıyorum. Yeni yeni videolarımda buluşmak üzere. 4 tane poşet oldu. Demiştim 4 poşet anca olur diye. Böyle 2 seferde topluyorum. Böyle 4 poşet oluyor. Bazen 3 poşet oluyor. Kavurup kavurup dolaba koyuyorum. Ben bamyamı böyle yapıyorum dolaba, dip prizine böyle saklıyorum. Sizlere de böyle tavsiye ederim. Yeni yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.